E, herhalde onu diyorum abi, ne diyeceğim başka ya? Kim arıyor?
Bilmem, kapattım.
Ha?
Kapattım.
Ver bakayım lan. Ver bakayım. Hanım arıyor olmasın oğlum, İmam nikahlı hanım.
Bilmiyorum.
Bak bakayım kimmiş?
Gelenler nerede abi ya?
Mesaj değil, rehber değil oğlum, arama kayıtlarından bakacaksın. Heyecan yapma. He?
Ne yapayım ya? Altı altın abi, Allah'ım sen.
He?
Bak araştırma abi.
Niye heyecan yaptın sen? Gelen aramalar bakalım, seç. Şu, tanıyor musun? Aynen öyle yaz.
Bilmiyorum, altmış altı sıfır üç bilmiyorum abi.
Tanımıyorsun yani. Ee, peki. Az önce İsmail Danaoğlu'nu arayan numaraya söylüyoruz. Bilseydim. Kim bu? Bilseydim.
Tanıdık da olabilir, isim yazmamış.
Bilseydim diye kayıtlı oğlum. Bilseydim. Bilseydim diye çıkıyor. Olabilir.
Ne bileyim.
Eşin olmasın, o yüzden söylüyorum.
Yok abi.
Keşke çıksaydın.
Bugün sana iki sıra öde, e, gizli numaradan aradılar beni. Açmadılar.
Peki. Şimdi